Bir bardak su içmek ile tam on tane sünneti yaşayabilirsiniz. bir. Suyu hızlı değil, yavaş yavaş içmeli. iki. Suyu bir defada değil, iki veya üç yudumda içmeli. üç. Su içerken içine nefesini bırakmamalı. dört. Suyu mümkünse oturarak içmeli. beş. Suyu sağ elle içmeli. altı. Mideyi yemekle doldurmamak, üçte birini suya ayırmak. yedi. Suyu içerken Bismillahirrahmanirrahim demek. sekiz. Suyu içerken Allah'ın suyu ne güzel yarattığını düşünmek, tefekkür etmek ve Allah'a kalben teşekkür etmek. dokuz. Suyu içtikten sonra Allah'a hamd etmek, elhamdülillah demek. Ve on. Aile içinde de olsa suyu ikram ederek içmek. Selam ve dua ile.